Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allahu Teala'yı zikretmenin faziletini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zikir, anmak, hatırlamak manalarına gelir. Allah'ın isimlerinin teker teker veya birkaçının beraber tekrar edilmesidir. Ayrıca Allah'ı fert olarak veya topluca anma yollarının adıdır. Zikir, dil, kalp, beden ve vicdanın bütünüyle yerine getirilen bir görev ve kulluk borcudur. Allah'a bütün Esma-i Hüsnasıyla anmak, onun rehberliğine sığınmaktır. Gece gündüz ayakta, oturarak, yatarak, abdestli abdestsiz zikir yapılabilir. En faziletli zikir, kalp ve dille birlikte yapılan zikirdir. Yani dilin kalpte olanı ortaya koymasıdır. Daha sonra kalp ile ardından da dil ile yapılan zikir gelir. Ayrıca Allah'a tesbih ve tazime, hürmete, hamd ve şükre dair sözleri söylemek dilin zikri, Allah'a inanmak, onun Celle Celaluhu zat ve sıfatlarına delalet eden delilleri, emir ve yasaklarının mana ve hikmetlerini, yarattıklarının sırlarını düşünmek, kalbin zikri, emredileni yerine getirip yasaklardan kaçınmak da organlarımızın zikridir. Büyük bir veliye sordular. Cennetin anahtarı la ilahe illallah değil midir? O da evet, cennetin anahtarı kelime-i tevhiddir. Ancak anahtarın dişleri eksik olmamalıdır. Sadece söylenip şuurla düşünülmeyen bir kelime-i tevhid, dişleri eksik anahtar gibidir. Dualar okunup zikirler yapılırken manaya dönülmeli, iç aleme dalınmalı, tefekkür ve vicdani muhasebe yapılmalı ki maksat hasıl olsun. Anahtarın cennet kapısını açacak dişleri de temin edilmiş olsun buyurdu. Rabbimiz birçok ayette kendisini zikredenleri övmektedir. Ankebut suresi 45. Allah'ı anmak ve devamlı gündemde tutmak şüphesiz en büyük ibadettir. Ahzab suresi 41-42. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Bakara suresi 152. Öyleyse siz bütün zamanlarınızda beni anın, beni gündeminizden çıkarmayın ki ben de sizi her an bağışlamak ve sevap vermekle anayım. Araf suresi 205. Rabbini alçak gönüllülükle, korku ve duyarlılık içinde sesini yükseltmeden sabah akşam an ve sakın umursamaz kimselerden olma. Cuma suresi 10. Allah'ı namaz dışında da daima hatırlayın ki mutluluğa erişebilirsiniz. Ra'd suresi 28. ayet. Haberiniz olsun, kalpler yalnızca Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Ayrıca Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda birçok hadisleriyle bizi aydınlatmaktadır. Peygamberimizin hadislerinde zikrin önemine ve zikir ehlinin faziletine işaret edilmiştir. Zikir halkaları ise cennet bahçelerine benzetilmiştir. En hayırlı amelin Allah'ı zikretmek olduğu, zikrin altın ve gümüş infak etmekten, düşmanla savaşmaktan bile üstün sayıldığı kaydedilmiştir. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir topluluk Allah'ı zikretmek üzere bir araya gelirse melekler onların etrafını sarar, Allah'ın rahmeti onları kaplar, üzerlerine sekinet iner ve Allah Teala onları yanında bulunanlara över. Müslim Zikir 39. Bir kutsi hadiste ise kulum beni bir toplulukta anarsa ben de onu daha hayırlı bir toplulukta anarım. Müslim Zikir 18. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dile hafif, mizana konduğunda ağır gelen ve Rahman olan Allah'ı hoşnut eden iki cümle vardır. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Ben Allah'ı kendisine yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Ben yüce Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tekrar tenzih ederim. Müslim Zikir 31. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber demek benim için üzerine güneş doğan her şeyden daha kıymetlidir. Tirmizi Davat 128. Yine Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Bir kimse her gün 100 defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse, 10 köle azat etmiş kadar sevap kazanır, ona 100 iyilik sevabı yazılır, 100 günahı bağışlanır. Bu zikir o gün akşama kadar o kimsenin şeytandan korunmasını sağlar. Ayrıca bu zikri ondan daha fazla tekrarlayan kimse dışında hiç kimse daha faziletli bir iş yapmamış olur. Resul-i Ekrem sözüne şöyle devam etti. Bir kimse günde 100 defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, onun günahları deniz köpüğü kadar bile olsa hepsi bağışlanır. Müslim Zikir 28. Ebu Eyyub el-Ensari'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bir kimse 10 defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse, Hazreti İsmail'in soyundan 4 kimseyi hürriyetine kavuşturmuş gibi sevap kazanır. Müslim Zikir 30 nolu hadis-i şerif. Son olarak da Ebu Zer radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah bana Allah'ın en çok hoşlandığı sözü sana bildireyim mi? Allah'ın en çok hoşlandığı söz Subhanallahi ve bihamdihi demektir buyurdu. Müslim Zikir 85. Güç ve kuvvet sadece yüce ve büyük olan Allah'ın yardımıyla elde edilir. Rabbim rızası istikametinde hareket etmeyi, onu hakiki manada tesbih etmeyi, Rabbimizin rızasını elde etmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olmayı, iyi insanlarla beraber olmayı, bizi hayra, iyiliğe, salih ameller yapmaya teşvik eden dostlarımızın olmasını, Yüce Rabbim bütün sevdiklerimize, dostlarımıza, cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.